Allah'ı sana unutturan her şey mel'undur, lanet var. Süpürüntüdür o. Odur kıymetsiz. Seni de kıymetsiz yapar. Allah'ı unuttuğu bir kimse, ona Allah'ı unutturan her şey süpürüntüdür. Süpürülüp atılacak. Benim has kullarım dünyada mükellef tutuldukları hizmetlerini yaparlar. Gölge gibi giderler, gelirler, işlerler. Lakin kalpleri benimledir. Onlar beni bırakmaz. Onlar benimledir. İşte onlar benim has kullarımdır. Benim kıymetli cevher kullarımdır. Onlar beni unutmazlar. Dünyada iş görürler, çift sürerler, davar güderler, demir döverler, ev yaparlar, yer yaparlar, araba yaparlar, alet yaparlar, edevat yaparlar. Lakin beni unutmazlar. Çünkü beşer oldukları cihetle hayatlarını tanzim etmek için onları mükellef tuttuğu bir hizmet var. Onlar o hizmetlerini yaparlar, lakin kalplerini benden ayırmazlar. Her ne zaman bakarsam onların gönül tahtında ben varım diyor Cenab-ı Allah. Kıymetli kullarım benim onlar. Has kullarımdır. Benim evliyam da onlar. Ve sen ey Müslüman, ey mümin, Allah'ın böyle has kullarını arayasın. Allah ile olan kulları arayasın ki sen de Allah ile olursun. Kendi başına sen Allah ile olamıyorsun. Çünkü sen dünya ile serhoşsun. Dünya ile serhoş olan Allah ile olamaz. Onlar ayrılmış kişilerdir. Onun için onlar Allah iledir. Allah ile olmak isteyen Allah ile olanlarla olsun. Onlarla oturduğun vakitte Allah ile oturuyorsun olur. Ve onlar dünyadayken de öyle, dünyadan gittikleri takdirde de makamları öyledir. Çünkü dünyadan gittikleri vakit onlar Allah'tan ayrılmaz. Dünyada Allah ile olan adam dünyadan gittiği vakitte Allah'ı bırakır.